Yeni bir proje başlatıyorum. Kendimizle daha derin bir bağ kurmak için binlerce yıllık antik mitleri kullanacağız. Sadece size özel hayat yoluna ulaşmak için de 3 boyutlu antik haritalarınızı kullanacağız. Bunlar alışıldık haritalardan çok farklıdır. İnanna, Ereşkigal, Enki ve daha nice mit kahramanlarının aslında kim olduklarını öğreneceksiniz. Şu anda gökyüzünde oluşan astronomik fenomenleri takip edeceğiz. Mitlerde bunlar nasıl anlatılmış onları öğreteceğim tek tek. Peki tüm bunları astrolojik doğum ve ilerletim haritalarında nasıl bulacaksınız? Mısır astrolojisine göre şu an hangi sır koridorlarından geçiyorsunuz? En sonunda da kadim şamanik astronomi öğretilerine göre size, sadece size özel, sizin şu anki yaşam durumunuza özel mandala, olumlama, odaklanma ve meditasyon tekniklerine bakacağız. Tüm bunları yavaş yavaş ve özümseye özümseye sizlere göstereceğim arkadaşlar. Canlı yayınlar çok yakında başlıyor. Kanalımı ve internet sitemi takipte kalın. Antik kadın İnanna'nın hayatına hoş geldiniz. İsa'dan önce, belki de Osiris'ten de önce İnanna vardı. İşte karşınızda kadim kadın tanrıça figürü. Gökyüzü ve yeryüzünün en sevilen kraliçesiydi İnanna. Milattan önce 4000 ile 3100 arasındaki en güçlü Sümer tanrıçasıydı. İnanna'nın ünü daha sonra binlerce yıl uyuyan tozlu bir hikayeye dönüştü. Halbuki o binlerce yıl boyunca halkın sevgilisiydi ve büyük kitleler tarafından ona değer verildi. Peki öyleyse neden bu kadim kadın kültü Tanrıça İnanna neden ihanete uğradı? Cevabını antik bir mitte bulabiliriz. İnanna'nın yer altına inişi adlı mitte. Hatta bu mitte kendi ruhsal yeniden doğuşunuzu ve sırlı kilidi açmak için büyük bir anahtar bulacaksınız. Her şey medeniyetin beşiği olan Türkiye'mizin de içinde bulunduğu kutsal topraklarda başladı. Yani Dicle ve Fırat nehirleri arasında. Binlerce yıl önce burada muhteşem bir şehir olan Uruk şehrinin yükseldiğini hayal edin şimdi. İşte bu altın çağda M.Ö. 4. bin yılda bir tanrıça, dişil bir enerji hüküm sürdü. Adı İnanna idi. Yeryüzü ve gökyüzünün kraliçesi olarak biliniyordu. O bir doğa gücüydü. Aşk ve savaş tanrıçasıydı. Doğurganlık ve tutkuyu, hatta adaleti ve fırtınaları da o yönetiyordu. Kil tabletlere ve taşlara kazınmış olan İnanna sembolleri oldukça kompleks, karışık ve güçlü bir tanrıçanın hikayelerini anlatır. Sembolleri olan aslan onun vahşi gücünü temsil ederken Güvercin onun nazik şefkatini ve sekiz köşeli yıldız da onun göksel iktidarını ve gücünü anlatır. Bakın hatta ünlü Sümerolog Samuel Noah Kramer İnanna için Sümer panteonundaki en önemli kişiliktir demiş. Mite göre İnanna'nın gücü yeryüzündeki tüm sınırları aşıyordu. Zamanının en görkemli zigurat yani gözlem evi ve tapınağı olan Uruk ziguratından yönetiyordu yerleri ve gökleri. Söylendiğine göre bu zigurat öyle yüksekti ki ta göklere kadar uzanıyordu. Yani gökyüzü İnanna'nın eviydi. Zamanının rahipleri ve rahibeleri ona bu özel mekanda hizmet ediyorlardı. Eanna tapınağına onu ziyarete gelen ve saygı gösterenler ödüllere boğuluyordu. İnanna bu insanlara bereket bahşediyordu. Topraklarına yeniden verim ve bereket gelmesini sağlıyordu. Bol hasatın yanında savaşlardan da zafer ve ganimetlerle dönmelerini sağlıyordu. Her kadının içinde binbir farklı yüz olduğu gibi İnanna'nın ilahi sarayında da heyecan, hüzün, mutluluk ve drama bir arada yaşanıyordu. Antik mitlerde anlatıldığına göre İnanna çok çeşitli kahramanlarla etkileşime girdi. Mesela bilgelik sembolü olan Enki bazen onun yanındayken bazen tamamen düşmanı konumuna geçiyordu. Nanna, ay tanrısı, onun babasıydı. Güneş tanrısı Utu da onun kardeşiydi. Aslında tüm ilişkileri karmakarışıktı İnanna'nın. Hem sevgi hem de çatışmayla doluydu. Aynı insan ilişkilerinde olduğu gibi değil mi? Bakın İnanna kesinlikle tek boyutlu, öyle hemen anlaşılabilecek bir kişilik değildi. Bir tanrıçaydı o. Kendi içinde çelişkilerle ve paradokslarla dolu vahşi bir savaşçıydı. Kendi vücudunu seven ve yaptığı şeylerden zevk alan güçlü bir hanım hükümdardı. Kadınlığını kucaklamaktan korkmayan, kendinden emin, hatta kendiyle gurur duyan biriydi o. Savaşta hayatları bağışlayacak kadar şefkatli olan ama incitildiğinde çevresine yıkım ve kaos getirmekten korkmayan bir güçten bahsediyoruz. Zıtlıkları kendisinde birleştirebilmesi onu hem büyüleyici hem de korkutucu kılıyordu. Herkes onun hesaba katılması gereken bir güç, mutlak saygı gösterilmesi gereken bir figür ve kolaylıkla meydan okuyan bir tanrıça olduğunu o günlerde biliyordu. Fakat yüzyıllar geçtikçe insanoğlu İnanna'nın hikayesini unutmaya başladı ya da unutturulmaya başladı. Kadim ananın ruhlarımızdaki anıları solmaya başladı. Ona ve öğretilerine ulaşım yasaklandı. Tapınakları bakımsız ve yalnız bırakıldı ve zamanla çöktü. Neden? İnanna zamanın ve çağın değişiminde unutulmaya mı terk edildi? Değişen sadece zaman mıydı? Yoksa kötü niyetli güçler mi dünyaya hakim olmaya başlamıştı? Bazı bilim insanları İnanna'nın bağımsız ruhunun, bilinçli cinselliğinin ve inkar edilemez gücünün çok fazla dikkat çektiğini söyler ve böyle bir dişil enerjinin o zamanlar ataerkil düzenin yükselişine karşı bir tehdit oluşturduğunu öne sürerler.
Katılmamak elde değil. Büyük ordulara komuta edebilen ve diğer tanrılara bile kafa tutup istediklerini yaptırabilen bir tanrıça, belki de kadınları ev işlerine ve sadece belli rollere hapsetmeye çalışan bir dünya için çok fazlaydı. Biz hala kadını baskılayan bu sisteme ataerkil düzen demekteyiz. Peki İnanna'nın hikayesi kasıtlı olarak mı unutturuldu? Dişil enerjinin gücü bilerek mi tarihe gömüldü? İşte bu önemli sorular zaten entrikalarla dolu olan mitlere fazladan bir entrika katmanı daha eklemiş oluyor arkadaşlar. Bu büyüleyici bir efsane ama İnanna'nın bize bıraktığı bu öğretileri, yani İnanna'nın mirasını tam anlamıyla anlamak için ona bu en tehlikeli yolculuğunda eşlik etmemiz lazım. Binlerce yıl öncesinden bize ulaşan mit, İnanna'nın yer altına inişi adlı mit. Sadece bir tanrıçanın sahip olabileceği dinmek bilmez bir arzuyla İnanna bir gün Sümer yeraltı dünyasına, yani geri dönüşü olmayan ülkeye doğru bir yolculuğa çıkar. Bir yerlerden tanıdık geldi mi? İçimizdeki bastırılamaz arzular gibi değil mi? Bazı kaynaklara göre oraya gitme amacı kız kardeşi Ereşkigal'i ziyaret etmek içindir. Ereşkigal ölülerin kraliçesi olarak geçer. Tabii İnanna'nın farklı amaçları da vardır. Bu sadece masum bir ziyaret olmayacaktır. Fakat Ereşkigal'in ülkesine ulaşmak oldukça zorlu bir yoldur. Bunun için İnanna'nın 7 kapıdan geçmesi gerekir. Kapıların her biri korkunç bir kapı bekçisi tarafından korunur ve İnanna her kapıda gücünün bir parçasından vazgeçmek zorunda kalır. Yani dünyevi kimliğinden, göksel gücünün sembolünden hem gerçek hem de mecazi olarak tacından, mücevherlerinden vazgeçmek zorunda kalır. Silahlarının hepsini teslim ederken korunmasız bir şekilde karanlığın derinliklerine iner. Bu kademeli iniş antik Sümer metinlerinde güçlü bir şekilde anlatılır ve aslında içimizdeki dünyanın canlı bir resmini çizer İnanna'nın yaşadıkları. Bu dönüştürücü yolculuğun 7. ve son kapısından da geçtiğinde İnanna tüm dünyevi şeylerden artık arındırılmış, bir bakıma adeta soyulmuştur. Sahip olduğu her şey aslında onu tanımladığını sandığı o dışsal etiketlerdir. Şimdi o son kapı olan 7. kapıdan geçmiş ve artık tüm gücü elinden alınmıştır. Tamamen savunmasızdır İnanna. Bu yolculuğa ilk başladığındaki o heybetli, parıl parıl parlayan kraliçe değildir artık o. Yolun sonunda İnanna, kız kardeşi Ereşkigal'in önünde öylece durur, tüm çıplaklığıyla. Ama bu neşeli bir kavuşma değildir. Birbirini seven iki kız kardeş göremiyoruz mitin bu kısmında. Ereşkigal İnanna'yı karşısında görünce kızgınlıktan deliye döner ve onun gelişini kendi otoritesine bir meydan okuma olarak görür. Mitte şöyle anlatılır. Ereşkigal öyle bir bakış fırlattı ki bir ölüm bakışı.
Öyle bir çığlık attı ki sağır edici bir ölüm sessizliği hakim oldu. İnanna oracıkta ölür ve cansız bedenini bir kancaya asarlar. Göklerin kraliçesi kudretli İnanna böylece yeraltı dünyasına yaptığı yolculukta trajik bir sona ulaşır. Ama bir saniye durun, bu kadar kolay mı olacaktı o heybetli hanımın sonunun gelmesi? Neyse ki İnanna'nın sadık hizmetkarı Ninşubur'un bu yolculuktan haberi vardır ve gidip değişik tanrılar ve güçlerden yardım ister. İnanna'ya yardım etmeleri için onlardan yardım ister. Kimse kabul etmez. Hatta hiç duymamış gibi davranırlar. En son çare olarak gidip bilge ve kurnaz Enki'den yardım ister Ninşubur. Tanrı Enki hemen harekete geçer ve iki tane özel yaratık yaratır. Bu iki büyülü yaratık Enki'nin dehası sayesinde hiç fark edilmeden Ereşkigal'in yeraltı sarayına ulaşırlar. Orada yeraltı dünyasında acı içinde kıvranan ve sürekli doğum sancıları çeken Ereşkigal'i bulurlar. Hiç böyle olacağını düşünmemiştiniz değil mi? Devamlı olarak ona empati ve şefkat gösteren bu iki varlık gün geçtikçe Ereşkigal'e daha da sempatik gözükmeye başlar. En sonunda da onun güvenini kazanmayı başarırlar ve Ereşkigal onlara bir hediye vermek ister. Dileyin benden ne dilerseniz der bir gün ve bu iki yaratık fırsatı değerlendirerek İnanna'yı serbest bırakması için ona yalvarırlar. Bir kere söz ağızdan çıkmıştır. Böylece İnanna'yı verir onlara Ereşkigal ve onlar da kutsal su ve yiyeceği sunarlar İnanna'ya. Böylece İnanna'nın yeniden dirilmesi sağlanır. Ama yine de İnanna'nın geçmesi gereken son bir engel daha çıkar önüne. Yeraltı dünyasına bir kere girmiş olan hiç kimse öyle elini kolunu sallayarak çıkamaz bir daha. Bu yüzden şimdi yerini alacak birini bulmalı İnanna ve bunu kendi seçimiyle yapmalı. Yeniden doğdu şimdi İnanna ve bu yolculuk onu sonsuza dek değiştirdi. Yeniden diriliş, küllerinden yeniden doğma deneyimi artık onun ruhuna bir damga gibi kazındı. Ve bu deneyimin öğretilerini artık kimse ondan geri alamaz. Karanlığın derinliklerinden çıkarken daha da güçlendi İnanna. Bu muhteşem öğretiyi, yani yaşamın aslında sırat köprüsü gibi olduğunu ve her şeyin döngülerden oluştuğunu anlayıverdi. Bu derin anlayış şimdi ona bir olgunluk, ruhuna bir hafiflik ve yaşam gücüne yeni pırıltılar kattı. İnanna'nın bu 7 sihirli kapıdan geçişi sadece fiziksel bir yolculuk değildi. Bu yolculuk sırasında onun egosu, bağları, dünyevi kimliği, yani her geçiş kapısında üstünden çıkardığı, vazgeçtiği her bir şey Binlerce yıl sonra bugün bile bizim için derin anlamlar taşıyor. Onun tacı kraliçeliğinin sembolü, kontrol duygumuzdan vazgeçme ihtiyacımızı, güç arzusunu ve özellikle başkaları ve çevremizdeki dünya üzerindeki hakimiyetimizi temsil eder. Değerli taşlarla süslenmiş kolyesi, sosyal bağlantılarımızı ve maddi dünyaya olan bağımlılıklarımızı sembolize eder. İç benliğimizle gerçekten yüzleşmek için dış dünyaya olan bağımlılıklarımızı ve hatta onaylanma ihtiyacımızı bırakmalıyız. İnanna'nın göğüs zırhı bir korunma sembolüdür. Kalbimizin etrafını ördüğümüz koruma duvarlarını sembolize eder. Korunmasız kalarak güç kazanabilmek. Eğer bu derin bilgiyi öğrenmek istiyorsak tüm savunma mekanizmalarımızı kaldırıp korkularımızla yüzleşmemiz gerekir. Açık kalplilikle kendimize karşı dürüst olabilecek miyiz? Altın yüzüğü bir zenginlik ve statü işaretidir. Yani maddi varlıklara olan bağlılıklarımızı sembolize eder. Ayrıca kendimize verdiğimiz sözleri de. Onlar bizim kıymetlimizdir. Yeraltı dünyasında ise zenginliğin hiçbir hükmü yoktur. Bize şunu hatırlatmalı. Gerçek zenginlik senin içinde yatar. Elinde tuttuğu ölçü çubuğu ve çemberi içinde bulunduğumuz her anı kontrol ihtiyacımızı ve kendi isteklerimizi başkalarına dayatma arzumuzu sembolize eder. Yeraltı dünyasındaki bu yolculukta bilinmeyenin karşısında olduğumuza göre tüm bu kontrol ihtiyacını terk etmeli ve ancak kaostan düzene erişebileceğimizi ve bu döngünün kendini sürekli tekrarlayacağını kabul etmeliyiz. İnanna'nın kıyafetleri dışsal bir güzellik sembolüdür. Süslerle ve maskelerle örtmeye çalıştığımız bu dış görünüş kaygımızı şifalandırmalıyız. Ayrıca başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğüne de artık önem vermemek gerek. Tabii söylemesi kolay değil mi? Yeraltının ölüm aleminde gerçek güzellik ruhun özünde yatar. Son olarak da onun asası otoritesinin ve kişisel gücünün bir sembolizmasıdır. Kılıcını ve asasını da vererek tam anlamıyla bir teslim olma konumuna geçer İnanna. Yani egonun terk edilmesi ve tüm dünyevi tuzaklardan kurtulmak anlamına gelir. Kendini kategorize etmeyi bırakır artık İnanna. Evet, tam da karanlığın en dibine battığında tüm savunma mekanizmalarından yoksun kalmıştı ve savunmasızdı İnanna. Fakat artık onlara ihtiyacı olmadığını anladığında daha önce hiç olmadığı kadar güçlü bir hale geldi. Korkularıyla yüzleşmesi, bağımlılıklarından kurtulması ve en önemlisi de içindeki karanlığı kucaklaması. Ne kadar da zor işler başardı. İşte yeraltı dünyasına, Ereşkigal'in dünyasına inişin gerçek anlamı bu. Bu yolculuk bir kendini keşfetme yolculuğu. Elimizi kolumuzu bağlayan illüzyonlardan sıyrılma ve içinizdeki en derin gerçekle yüzleşme anı. Ve sonrasında ruhumuz artık arınacak ve dönüşecek varlığımız.
Şimdi İnanna kız kardeşiyle yüzleşmeye hazır ama onu neler bekliyor henüz bilmiyor. İnanna'nın hikayesi tarih boyunca kendini tekrar etmiş. Dünya çapındaki kültürler ölen ve yeniden doğan önemli kişiliklerin hikayelerini anlatmışlar. Mısır'da Osiris, Yunanistan'da Dionysos ve hatta Hristiyanlıkta İsa Peygamber. İnanna arketipi bu tekrar eden döngüye, yani ölüm ve dirilişe, yani insan olma deneyimine ve o derin gerçeğe işaret eder. Hayatın döngüsel doğası kayıpların kaçınılmaz olduğunu anlatır. Ve aynı zamanda da her an yeniden doğabilme ve şifa bulabilmenin mümkün olduğunu anlatır bize. Tıpkı İnanna'nın karanlığa inip dönüşmüş olarak yeniden ortaya çıkması gibi biz de kendi içimizle yüzleşebiliriz. Sadece karanlığa düşerek bulabileceğimiz bu deneyimler bizi yenilenmiş bir yaşam amacı ve anlam duygusuyla ödüllendirir. En sıkıntılı anlarınızı hatırlayın bir kez daha. Her gecenin bir sabahı var demiş atalarımız. Fakat İnanna'nın hikayesinin gizli bir yanı daha var. Bu soru kesin sizin de aklınıza gelmiştir. İnanna'nın karanlık yeraltı dünyasına inişi gönüllü bir eylem miydi yoksa en güvendiği kişiler tarafından ihanete mi uğradı? Bunun cevaplarını belki de diğer İnanna mitlerinde bulabiliriz ilerideki canlı yayınlarda. Örneğin bilgelik tanrısı Enki, İnanna'nın karşılaşacağı tehlikeleri ve zorlukları aslında biliyordu ama söylemedi. İnanna'nın gücü ve hırsı inanılmaz güçlüydü ve mitlere göre binlerce yıl öncesinde ataerkil sistemin dayatmalarına korkusuzca meydan okudu. Yani kendi otoritesini, kendine olan sevgisini ilan eden ve kimsenin görüşüne takılmayan bir antik kadın arketipi düşünün. İşte tüm bunları sembolize ediyor İnanna. Erkek egemen bir panteonda bunu yaptı. Peki tüm bu cesareti arkadaşları arasında kıskançlık uyandırmış mıydı? Cevabı size bırakıyorum. Yardıma ihtiyacı olduğunda ise onun savunmasız olduğunu gördüler ve İnanna'nın yardım çığlıklarını cevapsız bıraktılar. Adeta bir ölüm sessizliğine gömüldüler. Bu kasıtlı bir terk etme eylemi miydi? Onu tahttan düşmesini garantilemek için yapılan sessiz bir anlaşma mıydı yoksa? Adeta şu an dünyadaki kötü olaylara karşı olan tepkisizliğimizi anlatıyor, değil mi? Fakat hiç olmayacak bir şey oldu ve İnanna dirildi. Hem de küllerinden yeniden doğarak ve kat be kat güçlenerek. Peki şimdi kendi yerine kimi o karanlık yeraltı dünyasına gönderecek? Böylesine inanılmaz bir seçim yapması için adeta zorlanıyor mitin sonunda İnanna.
Öyleyse bu zoraki seçim İnanna'ya haddini bildirmek için verilen son bir ders mi? Yoksa onu yeniden tuzaklara düşürmek için yapılmış bir oyun mu? İnanna tüm bunlara nasıl karşılık verecek? İşte İnanna'nın mitlerinde dişil gücün tarih boyunca nasıl bastırılmaya çalışıldığını görüyoruz. En son Akrep Dolunay'ında yayınladığım videoda söylediğim gibi kendi şeytanlarınla yüzleş ve önce kendine karşı dürüst ol. İçimizden doğan yenilmez gücün sırrı bu olsa gerek. Peki kendi gücümüzü nasıl kazanacağız? Kendini keşfetmek ve bu keşfe cesaret etmek çok güçlü bir araçtır. Mitteki bu sembolik ölüm süreciyle yeniden doğuş ve yenilenme için alan yaratırız. Bunun için yeni bir proje başlatıyorum. Kendimizle daha derin bir bağ kurmak için binlerce yıllık antik mitleri kullanacağız. Sadece size özel hayat yoluna ulaşmak için de 3 boyutlu antik haritalarınızı kullanacağız. Bunlar alışıldık haritalardan çok farklıdır. İnanna, Ereşkigal, Enki ve daha nice mit kahramanlarının aslında kim olduklarını öğreneceksiniz. Şu anda gökyüzünde oluşan astronomik fenomenleri takip edeceğiz. Mitlerde bunlar nasıl anlatılmış onları öğreteceğim tek tek. Peki tüm bunları astrolojik doğum ve ilerletim haritalarında nasıl bulacaksınız? Mısır astrolojisine göre şu an hangi sır koridorlarından geçiyorsunuz? En sonunda da kadim şamanik astronomi öğretilerine göre size, sadece size özel, sizin şu anki yaşam durumunuza özel mandala, olumlama, odaklanma ve meditasyon tekniklerine bakacağız. Tüm bunları yavaş yavaş ve özümseye özümseye sizlere göstereceğim arkadaşlar. Canlı yayınlar çok yakında başlıyor. Kanalımı ve internet sitemi takipte kalın. Görüşmek, yeniden kavuşmak üzere. Selamlar.